Olmadı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Size şey yapmayı öğretecektim. Bunun adını bilmiyorum. Onu göstermek için şöyle. Ya. Dur şuraya. Birisi sabun. Birisi de bunun ismini unuttum. Birisi tabak. Birisi de su. Hepsini koydum. Tabak, sabun. Bunun ismini bilmiyorum. Sabun, tabak. Bu da içinde su dolu. Şimdi şöyle koyalım. Gizlice koyalım. Koyalım. Tamam. İlk başta burada. İlk başta sabun dökerim. Şöyle çok dökeceğiz. Tamam. Gitti. Şimdi su alalım. Su dökeceğiz. Su dökelim şöyle. Çok istiyorsun çok dökelim. Az istiyorsun az dökelim. Şimdi ay pardon arkadaşlar. Düşürdüm telefonu. Şuradaki suyla karıştırdık. Suyla sabun. Bir de tabak var. Şimdi kaşık alalım. Kaşık mıydı çatal mıydı unuttum. Küçük bir kaşık alalım. Şurada küçük bir kaşık var. Şöyle karıştıralım. Karıştır, karıştır, karıştır. Biraz daha karıştıralım. Şöyle tamam. Şimdi beklemenin gerek yok. Şimdi şunu alalım. Şöyle koyarım. Ay olmadı. Olduğuna göre bu kadar. Gördüğün gibi hemen şöyle yapacağım. İşte bu da lazım. Gördüğün gibi. Bu lazım. Sabun lazım. Tabak lazım. Bir de kaşık lazım. Bir de su lazım. Bunların hepsi toplam böyle oluyor. Bu kadar yetti. Gördüğünüz gibi bunu ismini unuttum. Şöyle alalım. Şöyle şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi balon patlattım. O yüzden mutfakta yapmak istersin, her yerde yapmak istersin. Yere dökmek günahtır. Neyse. Videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.